Bu ne? Tabii seni çizdim, acil bak. Ne? Oğlum bu ne? Oha! Kendin mi yaptın bunu? Bunu kendin mi yaptın? Oğlum çok iyi lan bunu kendi... Bunun tamamını kendin mi yaptın? Tamamını. Kaan Felix lan bu. <laughs> Bunun tamamını kendin mi yaptın? Doğruyu söyle. Bu çok iyi çünkü. Şaka gibi. Bu çok iyi oğlum bu. Kumral olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar mükemmel olmuş bu arada. Çok iyi olmuş oğlum ya. Kick'in en iyisi. Kick'te yayındayım. Belkin çekilişi olacak. Bir Allah.
Strength is one of those things where you gotta use it or lose it.
<laughs> Buraya da Belkin çekilişi torbacıya benziyor. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp ya. Oku. Okuyacağım zaten. Sakin olun arkadaşlar. Bir şaşırdım bir. Bir kendime gelem. Oğlum Miku kıyafetim bu anasını. Lan bu Miku kıyafeti üzerinde 31 yazıyor. Arkadaşlar bu Miku kıyafeti üzerinde 31 yazıyor. Ayrıca Su Vision'ım var. İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Tabii ben 31 yamasına geç kaldım. Çok güzel. <laughs> Ben sana üzülüyorum. Evet.
Tabip Türk bayrağının yanındakine bak.
Kesinlikle. Bu şey herhalde bu. Bir saniye arkadaşlar. Bir hata var fotoğrafta. Bir yanlışlık bir şey var abi. Hata var bir dakika. Düzelttim arkadaşlar.
Canon bilgiyi bozuyorsun.
<clears throat> Arkadaşım bana yapmış olduğu videoya bakalım şimdi. Evet. Tabii Türk bir Genshin Impact içerik üreticisi. Genellikle YouTube ve Kick üzerinden yayınlar yapar. Arada sırada contest ve çekilişlere falan. Ben öncelikle YouTube üzerinde yayınlar yapmam. Yanlış bir bilgi var burada. Haberiniz olsun. Hatta bunu isterseniz şöyle kapatalım. Yanlış anlaşılmasın. Yani YouTube'u da çok severim ama yanlış anlaşılma olmasın ama. Evet. Genellikle Kick üzerinden yayınlar yapar. Arada sırada contest ve çekilişlerle falan. Çok güzel. Çok güzel. Tabii sevdiği şeyler: Genshin Impact, Ayva Tatlısı, JQX, Nilo, Hesap.com.tr, Yurimo, Neuvi, Pofu ve en önemlisi YouTube.com youtube.com/watch soru işareti V eşittir J Z çıktı.
Want to train with me sometime?
Çıktı. Lan QT Street mi?
大ピンチです。あと10分で家を出なくちゃ遅刻しちゃいそうです。
Abi inanılmaz.
My parents always say, no matter how busy life gets, you should always sit down and enjoy a proper meal when you get hungry.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tabii sevmediği şeyler: Fan servis, yavaş internet, bazı Wuthering Waves ve Genshin fanları, Hoyoverse, sık sık gelen TTS, 3K bağış atıp iade eden anonim <laughs> kişi.
What I like to do, grab my cherry up high and squish it all down,
3K bağış atıp iade eden anonim kişi, evet.
press, and gulp it down in one go.
Ve hizmetini beğenmeyen kişiler. Kesinlikle, kesinlikle.
That way I get to eat.
Miku Miku, you can call me Miku, blue hair, blue tie, hiding in your Wi-Fi. Evet abi. Tabii canı ne zaman isterse o zaman yayın açar. Hatta bazen canı o kadar izlemez ki 7 gün yayın açmadığı zaman bile daha fazla da oldu bu arada, yanlış olmasın. Ama arda arda yayın açtığı zaman bile olmuştur. Sırf takipçisi için bile zamanda kötü internet ve dropla yayın yapmıştır saatlerce. Kesinlikle doğru bu arada. Kesinlikle doğru bu arada.
There's a lot that goes into managing an orchard.
Kesinlikle doğru. Devam edelim. Ama bazen öyle bir danalaşır ki sabah güncelleme varken veya hasta olduğunda arkadaşlar sesim kötü çıkıyor bahanesiyle yayın açmaz ve tembelce yatar.
Weeding, fertilizing the soil, and making sure the plants look right.
Sesim kötü çıktığı için bu arada.
You have to keep the fruit in a good mood.
Başka hiçbir şey yok yani.
Abi Citlali fan service. Fan service alert. Oğlum bu çok iyi.
Do stack my fruit up high, then squash it all down.
Donations from JQ Ekin Neras. Abi bir tek...
Take a deep breath and wolf it down in one go.
Of of çok iyi olmuş ya. Tabibin Genshin'de tek bildiği lore ise Ganyu'nun obezi.
That way, I can eat my fill without wasting too much time.
Hayır ya hayır. İnsanlara yanlış tanıtma beni. Genshin bilir tek lore bu. Her şeyi de biliyorum ben. Sen şeyi biliyor musun? Neyse. Onu da çizmiş lan. Oğlum çok güzel. Obez Ganyu'nun yaratığın ağzına takılma hikayesi. Abi mükemmel bu arada. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yoruldum anasını satayım ama bitti şükür. Tabii hayranınım.
There's a lot that goes into managing a grocery.
Her yerinde ayrı bir detay var. Gerçekten ya.
Watering, weeding, fertilizing the soil, making sure the temperature is right.
Dolu dolu bir şey olmuş oğlum. Burada ne var?
But most importantly, you have to keep the fruit in a good mood.
<laughs> Bu da ben Traveler işte. Abi om ne demek? Tabii çekiliş var mı? Tabii JQXZ sayesinde hayatta kalmaktadır. Öyle demeyelim abi, o kadar takipçimiz var yani. Şimdi herkese de ayıp olmasın. <clears throat> Mükemmel. Mükemmel. Çok teşekkür ediyorum.
Tabip Castorice çıkardım, iyi yapmış mıyım?
Çok güzel olmuş.